Nefes al, kollar yukarı ve geriye. Nefes ver, öne kapan. Nefes al, sağ bacak geriye. Baş yukarı. Nefes ver, sol bacak geriye, kalas, beden tek hizada. Nefes al, dizler yerde. Nefes ver çocuk. Nefes alırken öne gel, diz, göğüs, çene yerde. Burada nefes ver. Nefes al, kobra. Baş yukarı. Nefes ver, kalçayı geriye gönder, ters köpek. Nefes al, dizler yerde. Nefes ver çocuk. Nefes alırken sağ bacak önde. Baş yukarıda. Nefes verirken sol bacak önde. Kapan. Nefes alırken eller yukarı ve geriye. Nefes verirken eller göğüste, namaskar mudra. Nefes al, eller yukarı ve geriye. Nefes ver, öne kapan. Nefes al, sol bacak geriye. Baş yukarıda. Nefes ver, sağ bacak geriye. Kalas. Nefes al, dizler yerde. Nefes ver çocuk. Nefes alırken öne kay. Diz, göğüs, çene yerde. Burada nefes ver. Nefes alırken kobra, dirsekler bükülü. Nefes verirken ters köpek. Nefes al, dizler yerde. Nefes ver çocuk. Nefes alırken sol bacak önde, baş yukarıda. Nefes verirken sağ bacak önde, kapan. Nefes al, yüksel, geriye doğru esne. Nefes verirken eller göğüste, namaskar mudra. Nefes al, eller yukarı ve geriye. Nefes ver, öne kapan. Nefes alırken sağ bacak geriye, baş yukarıda. Nefes verirken sol bacak geriye, kalas. Nefes al, diz, göğüs, çene yerde. Burada nefes ver. Nefes al, kobra. Nefes ver, kalçayı geriye gönder, ters köpek. Nefes al, sağ bacak önde, baş yukarıda. Nefes ver, sol bacak önde, kapan. Nefes alırken doğrul, geriye doğru esne. Nefes verirken eller göğüste, namaskar mudra. Nefes al, eller yukarı ve geriye. Nefes ver öne. Nefes al, sol bacak geriye. Baş yukarıda. Nefes ver, sağ bacak geriye, kalas. Nefes al, diz, göğüs, çene yerde. Burada nefes ver. Nefes alırken kobra, dirsekler bükülü. Nefes verirken kalçayı geriye gönder, ters köpek. Nefes alırken sol bacak önde, baş yukarıda. Nefes verirken sağ bacak önde, kapan. Nefes alırken doğrul, eller yukarı ve geriye. Nefes verirken eller göğüste, namaskar mudra.